Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yoğun istek üzerine yine Vedat abiye geldim. Bak yemin ediyorum size imreniyorum. Abi fidan gibi. Şuraya bak maşallah maşallah sübhanallah.
Vedat abi hedefi de yapmış. Çok güzel olmuş.
Vallahi Rabbim nazarlardan korusun. Vedat abi sen bu işi yapıyorsun. Yani
Hedefi de diktik.
kralı gelsin. Gel.
Evet.
Arkadaşlar
Bunların hepsi uçup oynayacak.
bunlar taklayı dönmüştü.
Evet.
Adam yapıyor ya. Kim bu kadar güzel yavru alabiliyor? Nazara getirmeyelim. Maşallah çekelim. Vallahi imreniyorum. Pırlanta. Kendisi de pırlanta, kuşlar da pırlanta.
Allah razı olsun abi.
Yani
Bakarsan bağ olur diyorlar ya işte böyle.
Şimdi burada başlamış yavrular var.
neler alacağız neler.
Taklayı çevirmiş, başlamış, hızlandırmış. İki tane de hazır vereyim de gözüm gönlüm insanlık versin.
Ya. Gözüm gönlüm açılsın. Özellikle dumanlıyı ver.
<laughs>
Ha, kaçarı yok, onu alacağım. Kaçarı yok. Ramazan alış bir markadır. Ramazan alış beğendiğini alır. Vedat abiye doğru dedim. <laughs>
Arkadaşlar bu da yavru, bunlar aynı bunlarla beraber yani şey olan. Ya bu ne sıkı bir hayvan bunlar. Taklayı çevirmiş, kafayı kaldırmış. Tamam kardeşim. Göklerde bulutlarda gezer.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Güzel marka numarası karıştırmıyorum. Bir tane daha Nudi alacaktık değil mi?
3.
Nudi bir tane miydi? Üç tane mi?
Bu kula iki tane nudi var.
Evet.
Karışmaz.
O Nudi ya.
Neyse artık ben kula diyorum. Bunun
Nudi.
Açık ya.
beli beyaz zaten. Bu bir tek beli beyaz bunun var.
Evet. Tamam, ben yine marka numarasını söyleyeyim de aklımda tutayım.
Ha.
23 23 964 23 964.
Bunda beyazlık var tamam mı?
Şuradaki suyu içmesinler. Şuraya bir şey koyayım da. Aman. Evet kardeş. Bu da tüye girmiş. Bulutlarda uçar. 8-10 taklayla 5-10 metrelere dövüyor havada şu anda.
Maşallah.
Abi sesli soluklu. Abi, ayaklarıyla manyak.
Kuş güzel olunca böyle oluyor. Alan kuş alır ha.
Tamam kardeş. Bak kanadına kuyruğuna. Yavru bu da yavru.
Bir tane daha Nudi.
Ramazan. Ha, bu işte. Bu kuş o kuş işte.
Hangi kuş?
Dumanlı kardeş.
Ha.
Biraz sabah uçurdum bir dumanlı da aklı gitti ha.
Onu alacağım ama.
Arkadaşlar bu da başlamış. Bir iki sefer yapıyor ama uzun metrajlı, bol taklalı. Mükemmel bir kuş. Yani çok isterdim şimdi bırakıp burada bir size uçurayım.
Yok yok, bırakma bırak. Acelem var.
Yani tüyüne daha girmemiş, daha yavru. Yani kuşun şeyliğine bak, aç bak. Yani ön tepe
Evet abi. Ön tepe. Mavi ön tepe ama kuş çok güzel abi.
kanatlarını yeni dizmiş. Yavru.
Kanatlara bak.
Kuşun da kralı arkadaşlarım size söyleyeyim ya.
Ay maşallah.
Aç aç. Biraz önceki
Kaçırmayın ha. Kaçırmayın.
ön tepenin yumurta kardeşi.
Bu dişi olan değil mi?
Bu dişi.
Evet.
Ön tepe dişi, bu erkek.
Evet.
Bu başladı.
Evet. Az önce uçan değil mi?
Az önce uçattı. Başladı. Biz başladı diyoruz ona.
Evet.
Siz ona şey diyorsunuz ama.
Kaçırmayın.
Yavru kardeşim daha hiç tüyünü müyünü atmamış. Kanat teleğini de atmamış. Başlamış şey, çok güçlü bir kuş.
Sesli suratlı. Kaçırmayın ha.
Aynen öyle.
Kaçırmayın.
Alırlarsa iki kardeş alsınlar. Soyu devam etsinler. Yazık olur.
Alırsanız iki kardeş alın. Ben bunun marka numarasını özellikle beynime yazayım. 22 562. Kaçırmayın.
Nasıl bunlar böyle elin içinde durmuyorlar ya. Bu da taklayı hızlandırdı.
Evet.
Lan bir dur be kardeş. Havada döve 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 gidiyor. Oynuyor oynuyor gidiyor şu anda.
Evet. Arkadaşlar hava oyununda.
Hava oyununda yavru. Verdiklerim hepsi yavru zaten.
Abi teleklere bak, teleklere.
Hepsi yavru.
Allah'ına teleklere bak. Ay kurban olayım.
5.
Vay yavrum benim.
Şimdi damızlık istiyor. Arkadaşlar neredesin?
Kuşa bakın kuşa.
Bu kuş uçmuş, oynamış. Çok sevdiğim bir abimden aldım. Benim damızlıklarımdır. Şu an uçurduğum yavruların da babasıdır.
Yavruları kendine, damızlığı bize veriyor.
Damızlık istiyor diye damızlık veriyor. Çünkü çok damızlık var. Kanatları makaslı olduğu halde ayağını kesti mi gider arkadaşlar.
Güzel damızlıkları da göster.
Şu halde gider yani. Şu halde. Şu ayak kanadı kesip şuradan aşağı inemez bu. Çok güzel bir erkektir. Tamam kardeş.
Sabun erkek.
Bunun dişisini de vereceğim sana.
Şimdi damızlıklar çok
Ver abi.
Yani tutmuş kan olarak veriyorum, anladın mı?
zaten. Göstereyim onları da bak. Böyle.
Bir dakika Yüce buraya gel.
Gel Yüce gel.
Abiler tutmuş kan olarak alıyoruz.
Tutmuş kan olarak vereceğim.
Bilgin olsun. Bunlar da genç bu arada. Kanat verip uçurabilirsiniz.
Bunda verdim ben kanat şimdi. Şu baş teleklerine verdim. Çünkü çok hızlılar. Ayağını kestiler mi gidiyorlar. Onun için yavaş yavaş kanat vermek istedim. Uçuracaktım. Ama nasip olmadı. Sen isteyince sana verdim. Sabuni, sinekli sabuninin eşi kan tutmuş kandır.
Eşi. Tamam.
Yavruları oynamazsa bizimdir kuş kardeşim. Çünkü çok mükemmel oynuyorlar.
Evet abi. Hazır bakın sinekli sabunun eşi.
Sinekli sabunun eşi kan tutmuştur yani.
Sırtı boyalı.
Evet kardeşim. Kula ayna kuyruk. Uçmuş, oynamış, kendini kanıtlamış bir hayvan. Bunun eşi de içeride, onu da vereceğim. Tutmuş kandır. Mükemmel oynar yavruları. İşte alan damızlık alacak, uçuracak. Tamam kardeşim. Ve abi koksun. Ramazan sen tut bunları, benim elim için ben çok alışkın. Ele alışkın değil benim elim. Onun dişisini de getireceğim kardeşim.
Ver abi onun dişisini de ver. Evet abi yine şov yapıyor. Evet onun dişisi de geldi. Onun dişisi de hazır.
Bunu da kanat verdim. Yavaş yavaş uçuracaktım. Ama baksana.
Ay maşallah.
Ayak kesti mi gider ha bunlar arkadaşlar.
Kesmesin abi.
Bunlar uçmuş oynamış kuşlar.
Ay maşallah.
Uçurabilirsiniz de bunlar yani. Bunlar bak kanat verdim ben uçuracaktım bunları.
Uçurabilirsiniz. Maşallah.
Bunlar 20-25 metre, 15 metre, 20-25 ama seferleri çoktur. Uzun atlarlar.
Bu kadar mı alıyorsun?
2, 4, 6, 8, 9 tane yeter. Da burada da.
Bir tane daha. Oradan ver de 10 yapalım ya.
Zaten bunu ne verir sana bak. Uçun Ramazan almaz.
Ver ver.
Hadi gidin.
<laughs> Uçuruyor almayalım diye bak.
Uçun gidin.
Kovalıyor kuşlar.
Uçun gidin.
<laughs>
Uçun gidin. Gelmeyin oğlum.
Kuştur. Tamam tamam. Arkadaşlar akşam görüşmek üzere. Vedat abi bir şey diyor mu?
Allah'a emanet kardeş. Kendinize iyi kuşlar verdim arkadaşlar. Bak damızlıkların kıymetini bilin. Damızlıklar çok iyi damızlıklar. Yani damızlık fazla var, yavrularını almışım vermiş.
Bakın kuşları kovaladı almayayım diye gördünüz değil mi?
Ya o uçan kuşumuzu aldı. Kendin şahitsin ya.
Gidin diyor gidin.
Yücel kendin gördün.
<laughs>
Uçan kuşumuzu aldı manyak.
Hadi görüşürüz.